Instagram'a bakalım. Instagram'dan gelen sorular var. <clears throat> Hocam Derya Hanım sormuşlar. Diyor ki annem kardeşimi evlendirmek için altın biriktiriyor. Bunun zekatını vermemiz gerekir mi diye sormuş.
Evet, vermemiz gerekir.
Evet.
Yani hacca gideceğim, ev alacağım, düğün yapacağım diye para biriktiriyorum. Değil mi ki para elimde? Eğer nisap miktarına ulaşıyorsa onun 40'ta bir, %2,5 oranında zekatını vermem kulluk görevidir.
Evet. Bir başka soru Gülcan Hanım'ın sorusu var. Kısmet açmak için ya da sevdiğimiz birini kendimize ısındırmak için iyi niyetle muska yapsak günah olur mu?
Dua etmek dururken, kendimiz bizzat Allah'ın kapısını çalmak dururken, niye muska yazdıracağım, edeceğim, devreye başkalarını girdireceğim? Hiç onlara gerek yok. İçimden geldiği gibi Rabbime bunları arz etmeliyim.
Evet. Bir başka izleyicimizin mesajı var, onu okuyalım Instagram'dan. Allah'ım yolda olana selamet, hasta olana afiyet, darda olana metanet nasip eyle. Hayırlı cumalar diliyorum demiş. Can Deveci, selam ediyoruz buradan. Evet, selamlarınız Instagram'dan da geliyor. Manisa'dan selam var. Uşak'tan selam ediyorlar. Isparta selam ediyor. Van'dan selam yollayanlar var. Evet, biz de hayırlı cumalar diliyoruz. Ara ara mesajlarınızı okumaya devam edeceğiz. Bir başka mesaj hocam. Hayırlı sabahlar. İsminin verilmesini istemiyor izleyicimiz. Ben görücü usulü nişanlandım. Bir ay sonra erkek tarafı nişanı bozdu. Sevdiği başka bir kız varmış. Ben de takıları geri vermedim. Günah mıdır?
Aslında takıların verilmesi lazım. Maliki mezhebine göre eğer nişanı erkek tarafı bozduysa takılar verilmeyebilir diyor Maliki de, ama biz Hanefi mezhebindeyiz. Nişan bozulduğunda taraflar karşılıklı hediyeleri iade etmeleri icap eder. Ama erkek tarafı kendiliğinden hibe ettim derse o da bir erdemlilik olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.